İyi akşamlar K H K T V izleyicileri. Bugünkü konuğumuz benim de e, sevgili arkadaşım, yoldaşım, e, Mersin Eğitim Sen Şube Başkanı Mahmut Sümbül. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Mahmut Hocam hemen e, biz e, iade olan arkadaşlarla böyle yayın yapmaya başladık. Hemen şunu söyleyeceğim. E, dün de buradan bizim Yalçın arkadaş göreve iade edilmişti. Onu aradım, hayırlı olsun dediğimde şey dedi, çok buruk buruk bir göreve başlama olacak bu dedi benim için dedi. Çünkü
Aynı şey aynı şey bana da söyledi.
ha, yüz binlerce insan e, göreve dönmemiş. Kendi yoldaşlarım göreve dönmemiş. Siz böyle bir hissiyat yaşadınız mı Mahmut Hocam?
Ya yaşadım. Hatta keşke e, benim yerime e, diğer arkadaşlar dönse de ben daha sonra dönseydim şeyi de e, oluştu. Ama Yalçın Hocam'a da şunu söyledim. E, sizlerin dönüşü de arkadaşlarımızın dönüşünün bir parçası. O yüzden her arkadaşın dönüşü bizi çok çok mutlu ediyor. E, darısı bekleyen tüm arkadaşlara, tüm arkadaşlar e, iade olmadıkça da sevincimiz hep buruk, hep yarım kalacak.
Mahmut Hocam, e, şunu sormak istiyorum. Daha önce de sizinle K H K T V'de e, bir program yapmıştık ama sizce Mahmut Sümbül'ü niye ihraç ettiler?
Evet. Ya tersten şöyle söyleyeyim, yani Mahmut Sümbül'ü ihraç etmesinler de kimi ihraç etsinler? E, çünkü yani yani e, çünkü e, ben e, otuz yedi yıldır e, eğitim emekçisiyim. otuz yedi yıllık eğitim hayatımın e, otuz küsür yılı sendikal mücadele içerisinde geçti. E, yani e, meslek yaşamımın tamamı de gözler önünde, kameralar önünde, basın önünde ya da e, alenen yaşanan bir e, yaşamdı. Tüm yaşamım içerisinde mesleğime dair, öğrencilerime dair hani bir tek problem yaşamadım, bir tek şikayet olmadı, bir tek soruşturmam olmadı. Ama verdiğim sendikal mücadele nedeniyle, e, yaşama bakış açım nedeniyle, e, siyasal e, düşüncelerim nedeniyle e, ben ve benim gibi düşünen birçok arkadaş çok büyük sıkıntılar yaşadı. E, yasal çerçevede, anayasa sınırları içerisinde, memuriyet görevinin e, yasal e, ölçüleri içerisinde e, yürüttüğümüz e, sendikal e, mücadele e, K Y K e, daha doğrusu OHAL Komisyonu e, kararıyla e, suç gibi e, ilan edildi. Yine e, Kürt kimliğim var, Alevi kimliğim var, e, Kesli kimliğim var. E, bunların tamamı zaten e, suçlu olmak için e, yeterli. Sol sosyalist değerlere sahip bir insanım. E, yani oldukça bol K var. E, bunlar da gerçekten e, ihraç olmak için e, onlara göre tırnak içinde ironik bir e, yaklaşımla sorunuza cevap vermek istedim. E, ihraç olmak için e, yeterli birer cevap. E, sendikal mücadelenin tüm aşamalarında hep alanda oldum. Hep fiili meşru mücadele hattında yol yürümeyi e, önemsedim. Yine öğretmenlik hayatım içerisinde de gerçekten öğrencilerime çağdaş, laik, bilimsel bir yaklaşımla görüşü, inancı, değerleri ne olursa olsun tüm öğrencilerimi eşit tutarak onlara sorgulamayı, onlara e, olanla yetinmemeyi, onlara biat etmemeyi, onlara haksızlıklara karşı e, boyun eğmemeyi öğretmeye çalıştım. E, bunlar bu ülkede büyük bir suçmuş demek ki e, ben de bunun üzerinden ihraç edildim. Yine bunun yanında e, bu ülkede e, demokratik bir cumhuriyet istemek ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılının haftasındayız. Bu, bu açıdan da e, önemli. E, Orta Doğu şu anda e, savaş tamtamlarının çaldığı e, kan revan içinde bir coğrafya ve biz de bu coğrafyanın bir parçasıyız. Barış içerisinde yaşamayı e, önemsemek, e, ihraç olmak için oldukça önemli bir gerekçe diye düşünüyorum.
Ee, şimdi Mahmut Hocam, e, genelde işte İnsan Hakları Derneği'nin raporuna göre biz yüz elli iki bin sayısına ulaşmıştık ama İ H D'nin raporuna göre iki yüz elli binden bahsediyor.
Evet.
Şimdi K H K'lılarda şöyle bir yanlış algı var. İşte biz görünür olmayalım, alanlarda olmayalım, mücadele içerisinde olmayalım. İşte bizi görürlerse iademiz zorlaşır falan diye. Sizde tam tersi oldu. Ben biliyorum yani ihraç edildiğiniz günden beri alanlardasınız. İşte Eğitim Sen e, Şube Başkanlığı yapıyorsunuz. Aktif olarak e, toplumsal muhalefetin içerisindesiniz. İhraçtan önce neyseniz aynı Mahmut Sümbül'sünüz. Buradan ne diyebiliriz? Yani demek ki mücadele etmek, görünür olmak bir engel değilmiş göreve dönmeye, değil mi?
Ya kesinlikle öyle. Yani ihraçtan önce şube başkanı değildim. Onu belirteyim. İhraçtan sonra şube başkanı e, oldum.
Tabii, tabii, evet.
İhraçtan önce e, hani öğretmen Mahmut Sümbül'düm. E, arkadaşlarımın deyimiyle eğitim emekçisi Mahmut Sümbül'düm. Arkadaşlar e, şunu söylediler ben ihraç olduktan sonra. E, sizler bunu göğsünüzde bir madalya olarak taşıyorsunuz. Sizler artık K Y K'lı e, eğitim emekçilerisiniz dediler. Ya bu da benim için oldukça önemli, önemli bir e, onur. Hani demin de e, söze başlarken e, belirttim. Sen e, bin dokuz yüz doksandan bu yana ben e, eğitim, e, Eğitsen'in, Eğitim Sen'in keskin mücadelesi içerisinde e, oldum. Farklı aşamalarda e, görev yaptım. İhraç olduktan sonra şube başkanlığı olmak benim açımdan bir K Y K'lı olarak e, benim açımdan son derece e, önemliydi. E, bu açıdan da gerçekten e, bu sorumluluğu e, onurla taşıdım ve e, her ortamda e, K Y K'lı olmanın sorumluluğuyla e, davranmak durumundaydım. Elbette ki Eğitim Sen'de Mersin gibi bir kentte şube başkanı olmak zaten e, önemli bir sorumluluk ama bir K Y K'lı olarak K Y K'lı arkadaşların tamamını temsil eden bir şube başkanı olarak, çünkü çok az sayıda e, şube başkanı var. E, bu şekilde e, kamuoyunun karşısında olmak benim için daha büyük bir sorumluluktu. E, bu sorumluluğu da yerine hani getirdiğime e, inanıyorum. E, bu açıdan hani e, söylediğinizi e, teyit edecek bir şeyle e, sorunuza e, yanıtının son kısmını e, vereyim. E, gerçekten de e, yaşamın tamamı hani mücadeleyle geçti ama e, ihraç olduktan sonra e, ben daha fazla mücadele vermenin, bir K Y K'lı olarak iade olmanın koşulu olarak geriye çekilmek, e, susmak, biat etmek değil, tam tersi daha fazla mücadele etmenin bunun panzehri olduğuna inandım ve e, şube başkanı olarak da ilk dönen e, K Y K'lıyım. Yine özgün bir şey paylaşayım. E, komisyon e, altı yıldan sonra e, red kararı verdikten sonra e, evet.
Ha, tam onu soracaktım. Sizde özel bir uygulama oldu hocam. Evet, onu bir anlatın bize.
Şöyle önce ben hani e, hukuki süreci söyleyeyim, sonra da tam da o soruya geleyim. E, benim e, komisyon red kararı verdikten sonra e, idari mahkemem dört ay sürdü.
Hı hı.
dört ayda red geldi. Bu sanırım Türkiye'de hiç örneği yok.
<laughs>
İstinaf da dört ayda sonuçlandı. Bunun da Türkiye'de örneği yok ve şube başkanı olarak dönen ilk şube başkanıyım. Ama benim döndüğüm hafta e, Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'nda geçerli olan bir uygulama ilk defa bende uygulandı. E, neydi o? E, dönen e, K Y K e, iadesi sonrası göreve başlayan e, bizler e, arşiv araştırması ve güvenlik soruşturmasına tabi tutulduk. Sanki istifa etmişiz de yedi yıl sonra tekrar göreve başlamışız gibi bir uygulamayla.
Hocam yani mahkemeden mahkeme kararını tanımıyor, ona güvenmiyor, tekrar kendisi mi yapıyor?
Tabii tabii. Yani şöyle, hani sizlere anlatmaya gerek yok ama seyircilerimize, kamuoyuna anlatmak isterim. Bizler mahkeme süreci içerisinde zaten belli aralıklarla sosyal medyamız, tüm e, yaşamımız didik didik ediliyor. Ayrıca tüm kurumlardan, doğduğumuz yerden tutalım, doğduğumuz yere kadar tüm kurumlardan, yani jandarmasından, istihbaratından, hiç detayına girmeyeyim, tüm kurumlardan e, bizim hakkımızda tekrar tekrar bilgiler isteniyor. Arşiv araştırması da bunun basit bir şekli zaten. Yani biz o arşiv araştırmasından e, hukuktaki olumlu karar çıkana kadar defalarca geçtik zaten. Ve biliyorsunuz hukukta karar verilmeden bir ay önce bir ara karar çıkar. Ve ara karar çıkarken tüm kurumlara tekrar sorulur. Bakın biz karar vereceğiz. Bu kişiyle ilgili elinizde farklı bir bilgi, bir belge, yeni bir şey var mı? Yani ben bir, yani mahkeme karar vermeden bir ay önce zaten hakkımda o incelemelerin tamamı yapılmıştı. Ama buna rağmen, buna rağmen ben Ekim ayında benim mahkemem e, sonuçlandı ve istinaftan e, iade kararı çıktı. İade kararında da tüm maddi ve özlük haklarıyla birlikte iadesi kararı çıktı. Buna rağmen benim Milli Eğitim Bakanlığı ya da Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü, benim için fark etmiyor, beş ay beni göç göreve başlattı. Bu birinci kısım. İkinci kısım, ben mahkeme kararıyla dö- döndüm. Beni normalde bir ay içinde göreve başlatmak zorundaydılar. Hukuku ihlal ettiler. Kendi hukuklarını ihlal ettiler. Bir üçüncüsü, ben mahkeme kararıyla döndüğüm için mahkeme kararı gereği eski görev yerime iade edilmek, orada başlatılmak zorundaydı.
Tabii.
Beni Tarsus'a verdiler. Ve Tarsus'ta göreve başladım. Buna itiraz ettiğimde bakanlıktan görüş istendi. Ben sendikal hukuk karşısında da ben bir şube başkanıyım. Beni şube başkanlığım, şube başkanlığı yaptığım yerde, yaptığım merkezde göreve başlatmak zorundalar. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı sendikalar yasası gereği. Ve Tarsus Eğitim Sen ayrı bir şube. Yani ben Mersin Eğitim Sen Şube Başkanı olarak Tarsus'ta öğretmenlik yaptım.
Tabii.
Tarsus Eğitim Sen üyesiydim. Ta Eylül ayına kadar. Eylül ayında e, mazeret tayiniyle Mersin'e geldim de kendi şubemin üyesi olabildim diye böyle ironik de bir cevap vermiş oldum.
Hocam bu hukuksuzluk çok e, var. Yani gerçekten Adana'da da e, aynı görev yerine verilmeme olayı aslında tam bir hukuksuzluk. Çünkü siz bulunduğunuz okulda terörist ilan edilerek ihraç edilmişsiniz. Orada bir konumunuz var, bir statünüz var. Aslında doğru olan aynı yerde geri göreve başlamak.
Evet.
Evet. Bunu biz aslında muhataplarımıza da söylüyoruz e, siyasi parti görüşmelerinde falan. Aynı yerde göreve başlamak, başlanması gerekir diye ama maalesef burada da hukuksuzluk devam ediyor. Mahmut Hocam, e, ihraç döneminde insanların unutamadığı anılar oluyor. İşte ben mesela çok yaşadım bunu. İşte, işte bir dolaylı yollarla size para vermek isteyen oluyor. İşte ne bileyim yardımcı olmak isteyen oluyor. Veya işte e, korkarak yolunu değiştiren oluyor. Facebook'tan arkadaşlıktan silenler oluyor falan. Bu tür anlar yaşadınız mı Mahmut Hocam?
Ee, ya şöyle söyleyeyim, hani önce kısa bir cevap vereyim, sonra da onu açayım. Ya öncelikle olumsuz değil ama olumlu o kadar çok örnek var ki e, gerçekten hani e, benim için e, hani onur duyarak e, o arkadaşları, o dostları, akrabalarımı, eşimi, çocuklarımı hani e, yad etmek isterim.
Hı hı.
E, benim için gerçekten çok güzel bir olaydı. Hani neredeyse ya iyi ki ihraç oldum da bunları yaşadım diyesim e, geliyor. E, çünkü yani ihraç olduğum dakikadan itibaren e, beni güçlendirmeye çalışan, bana destek olmaya çalışan, e, öncelikle siz işte e, biraz önce okuldan, okuldaki yaftalanmadan bahsettiniz. E, ilk günün sabahı okulum olduğu gibi evimdeydi. Ve e, bana sarılanlar, teskin etmeye çalışanlar, e, demeyeceğim, ben onlara sarılıp artık teskin ediyordum. O kadar e, dokunmuştu onlara, o kadar hüzünlüydüler. E, yine ailemden, e, eşimden, çocuklarımdan çok ciddi destek gördüm. Yakın akrabalarımdan, abilerimden, ablalarımdan çok ciddi destek gördüm. Öğrencim olan yeğenlerimden çok ciddi destek gördüm. Bu benim için gerçekten gurur kaynağıydı ve dostlarımdan. E, bu desteği maddi olarak tek başına algılamamak lazım. Maddi ve manevi çok ciddi destekler gördüm. Aynı zamanda da diğer ihraç arkadaşlarımla çok ciddi bir dayanışma içerisinde oldum. Ben de onlara e, destek verdim. Böylece birbirimize verdiğimiz destekle, özellikle ihraçlar için söylüyorum. Çünkü Mersin'de seksenin üzerinde ihraç vardı. Birbirimize de, verdiğimiz destekle ayakta durduk, ayakta durmaya devam ediyoruz. Ayakta da duracağız. Hiçbir güç ne bu direncimizi ne bu duruşumuzu değiştiremez.
Mahmut Hocam, şimdi meslekten yedi yıl ayrı kaldınız ya. Hani bir hani statü anlamında ben biliyorum yani siz siyasi alanda belli bir ağırlığı olan, işte eğitim sende başkanlık yapan birisisiniz.
Evet.
Hani okulda bir statümüz vardı hepimizin, işte öğretmensiniz, yüzlerce öğrenciyle haşır neşirsiniz. E, altı yedi yıl sonra okula gidince nasıl bir duygu yaşadınız hocam? Neler yaşadınız?
Ya, dediğim gibi Tarsus'ta başladım. Başlamamda şöyle acı bir durum oldu. E, deprem haftası, deprem günü altı Şubat'ta aradılar beni. Ben e, çok yoğun olduğumu, insani bir dram yaşandığını, bu nedenle de hani beni göreve başlatmalarını istedim. Sağ olsun onlar da e, bu şekilde göreve başlattılar. Okul biliyorsunuz bir süre sonra e, açıldı. Yani göreve başlamamla okula başlamam arasında bir, bir ısınma dönemim oldu. E, ilk günüm gerçekten e, çok e, güzeldi. E, çünkü e, bir göreve iade olmanın, K Y K'lı olarak, eğitim senli olarak onuruyla bir iş yerine gidiyorsunuz. Orada e, gittiğim okulda bir tek üyemiz vardı. Onunla tanışmak, onun gururla hani beni e, bağrına basması çok güzeldi. E, okulda hani önemli bir e, gider gitmez hemen e, yaşadıklarımı şeyi anlattım e, ve e, sınıfa girdim. Benim için en hoş yanı orasıydı. yedi yıl sonra e, kapıyı açıp sınıfa girdim. E, hani e, sendikaya ve aileme döndüğümde bana sordular. Çünkü o gün sekiz saat dersim vardı. Haftada da yirmi sekiz saat dersim vardı. Yani toplam en fazla otuz saat girebiliyorduk ki ağır bir e, şey ve ağır bir ders programı. E, yedi yıl sonra da girdi, e, göreve başlayan bir insan açısından ağır gibi gelir ama mesleği o kadar özlemişim ki yaptığım işi çok seviyorum, çok seviyordum, çok seviyorum. E, sendikaya döndüğümde sekiz saatim bitip tabii hem çalışanlar hem yürütme kurulu üyesi arkadaşlarım beni bekliyorlar. Hepsi bana bakıyor. Ya ne bakıyorsunuz dedim ya. Beş dakika çocuklarla sohbet ettik. Ondan sonra bir baktım derse başlamışım. Aynen böyle. Aynı şeyi e, ailem de sordu. E, eşim, kızım Adana'dan gelmişti, oğlum İstanbul'dan gelmişti. E, ilk günümü e, şey yapmak için, yanımda olmak için. Onlara da aynı şeyi söyledim. Ya ne bakıyorsunuz dedim. E, şöyle de bir yanı var. Oğlum da kızım da benim öğrencimdi. Siz benim yaptığım işi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Çocuklarla beş dakika sohbet ettikten sonra bir baktım derse başlamış. E, şunu hani belirtmek istiyorum. Sanki hiç yedi yıl ihraç olmamışım gibi kaldığım yerden devam ettim.
Evet. Mahmut Hocam, şimdi aynı zamanda hani sosyalistsiniz, bir e, sendikal kimliğiniz var, Eğitim Sen Şube Başkanısınız. E, KESK yirmi Temmuz sivil darbesinden sonra ihraçların kendisinin hukuksuz olduğunu ve tüm ihraçlara itiraz ettiğini söyledi. İşte mesela sadece bir sendikaya, bizim rakibimiz bir sendikaydı şeyde mesela bu darbe girişimi öncesinde Aktif Sen üyesi olduğu için insanlar sadece bu nedenle ihraç edildiler. En son A İ H M kararında da ihraca gerekçe olan birçok şeyin hukuksuz olduğu, insanların adil yargılanma haklarının kullanmadıkları, sendikal haklar nedeniyle, e, sendikal nedenlerle ihracın hukuksuz olduğunu falan söyledi. E, geleceğe dair umutlu musunuz? Yani daha hala e, eğitim, işte KESK'ten doğru yüzde elli iade oldu. Eğitim Sen'den sekiz yüz dokuz yüz iade var.
Evet.
E, daha çok fazla iade olması gereken insan var. Geleceğe dair umutlu musunuz bu insanların haklarını geri alacağına dair?
Ya öncelikle şunu söyleyeyim, yani kendimden başlayarak söyleyeyim. Ee, ben göreve başladıktan bir süre sonra e, tüm haklarımı faiziyle aldım. Hemen üzerinden maddi manevi tazminat davası açtım. Çünkü onun da benim için çok önemli bir e, dönemeç olduğunu, maddi anlamda değil.
Tabii.
Ama e, sonuçta e, hesap hesap sorma, hem aklanmanın tırnak içinde söylüyorum e, onuru, hem de e, kendilerince kara çalanların e, ödemesi gereken bir şey olarak maddi manevi tazminat davası açtım.
Tabii. Resmi gazetede terörist olarak ilan edildiniz hocam.
E, aynı zamanda işte K Y K çalıştayında da konuştuğumuz gibi e, bizlerin ihraç sürecinde imzası olanlara e, karşı bir hukuki mücadele yürütmek gerekiyor. Bu mücadeleyi de e, yürüteceğim. Hani bunu genele yaydığımızda e, şunu söyleyelim. Ben e, kendime dair bir örneği sendikada yaşadığım bir şey üzerinden e, açacağım. Tarım Organizasyon Şube Başkanı arkadaşla oturuyoruz. Göreve yeni iade edilmişim. Sohbet ediyoruz arkadaşlar. Kutladı beni, sohbet ediyoruz. Hemen bir telefon geldi. Bir üyeleri, başka bir ilden bir üyeleri arıyor ve şunu soruyor. Ya doğru mu Mersin Eğitim Sen Şube Başkanı Mahmut Sümbül iade olmuş, doğru mu? O da Ömer yoldaşım da buradan ona da selamlar iletiyorum. E, evet dedi, şu an yanımda oturuyor. Arkadaşın cümlesi aynen şuydu. Ya o iade olduysa hepimiz iade oluruz o zaman. Yani şunu söyleyeyim, e, gerçekten e, bizler iade olmayacak bir e, suç e, işlemedik. Bizler e, memuriyet yaşamımızda da, Yaşamımızın her aşamasında da e, bu ülkeyi e, çok seven, e, bu ülkenin e, onurlu birer bireyi olarak e, aydınlık yarınları için e, mücadele ettik. E, o açıdan e, hiçbir arkadaşın e, bu konuda umutsuzluğa düşmemesini e, istiyorum. Bu süreç e, gerçekten kolay değil. Hani yaşayan bizler biliyoruz bunu. Hala iade edilmemiş arkadaşlarıma dair de hani ne kadar empati kursam da şu an e, ben iade oldum. Onlar hala bekliyorlar. E, onun hani onları da e, yaşattıklarını e, en iyi anlayabilecek bizleriz onlardan sonra. Hiçbir arkadaş umutsuzluğa kapılmasın. Bu süreç biraz uzun e, sürebilir e, ama e, hepimiz e, iade olacağız. Hepimiz tüm haklarımızı sonuna kadar alacağız ve bizlere bunu yaşatanlar hukuk karşısında hesabını verecek. Bundan eminim.
Evet. Mahmut Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun bir gündü bugün sizin için.
Evet.
Kırmadınız, geldiniz ama bizim için de çok anlamlı. Hem işine dönen, hem K Y K sürecinde, K Y K'lı süreçte alanda mücadeleyi hiç bırakmayan, hem de işine döndüğü halde hala mücadelenin içinde olan e, Mahmut Sümbül'ü burada konuk etmek bizim için çok değerliydi. Evet, son cümlenizi alalım hocam.
Ya ben de çok e, hani mutluluk duydum. E, sizin de söylediğiniz ve bildiğiniz gibi e, yoğun bir süreçten biraz önce e, eve gelebilmiştim ama inanın e, bu e, sohbet, e, bu e, dostlarla bir arada e, olmak tüm yorgunluğumu e, aldı. E, mücadele etmek e, gerçekten hani yorgunluğu e, gideriyor. E, umarım bu e, K Y K'ların dönüş sürecine de e, katkı sunar. Ben çok teşekkür ediyorum bana bu imkanı verdiğiniz için. İyi yayınlar.
Çok sağ olun hocam.
Sağ olun.
Ee, sevgili K Y K T V izleyicileri, bu yayını izleyip yorum yaparsanız memnun oluruz. İade edilen K Y K'ları konuk etmeye devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar.